Dünya güzellerimiz şimdi Vietnam'da bir meditasyon merkezini ziyaret ediyorlar. Uzak Doğu'da içsel dayanıklılık ve çözüm yaratmak üzere birçok farklı kültür tarafından kullanılan sessizlik yemini bakalım kendilerine ne kadar faydalı olacak.
Ay Banucuğum ya, artık var ya şöyle iyi bir gerginsiz bir e, hava istiyorum.
Ya aynen ya.
Her gün her gün sinir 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 stres böyle nedir ya?
O Oh my God, gerçekten öyle. Gerçekten öyle.
Hakikaten ben
Yani ben hele benim çektiğim, yani üçünüzünden de <laughs> yani gülme. Gerçekten üçünüzden çektiğimi Allah, Allah'ım yani annemden emdiğim sütün burnumdan getirdiniz ömrü hayatımda.
sinirden. Aa, aa üçünüzden diyor.
Evet.
Aa bizi niye suçluyorsun da?
Aa, Burcu'dan da senden de Bülent'ten de yani.
Aa ne münasebet, ben ne yapıyorum?
Hayatı o kadar çok seviyorum ki, insanlığı seviyorum, insanları seviyorum. Ee, insanlığa çok iyi yaklaşan bir kadınım. Bir gece unutayım düşmanımın e, kötülüğünü bile unuturum bir gece uyuduktan sonra. Yani bir gece üzerinden geçsin, ben gerçekten unutan bir kadınım. Ama maalesef yani kıskançlık ve depresif kıskançlık e, yaşatanlar oldu bu e, üç kadın arasında. Allah'ım yani hakikaten anamdan emdiğim süt burnumdan geldi sözünün anlamını anladım sizinle.
Aa, sen ya bazen sen evet dök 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 içini dök dök.
Tabii döktüm.
Bence sana
İnşallah, inşallah bizi bu Burcu Hanım lütfettiler, bizi gönderdiler ya.
ah
Sanki o en baş karıştırıcı aslında, sessiz ve derinden.
Banucuğum bak şimdi bak burada bile gerginsin.
Sessiz ve derinden.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Sen de kaynatıyorsun ama sen de kaynatıyorsun.
Sen hiç ben hiç kaynatmıyorum. Benim kadar iyi niyetli.
Bülent zaten Allah.
Ya bir dakika kendin konuşuyorsun, kendin söylüyorsun.
Oh my God yani.
Bir de beni bir dinle. Bak benim ne kadar iyi kalpli...
Ha inşallah biliyorum, kalbini biliyorum aslında senin ama ama karıştırıyorsun.
Bak bir dakika benim... Sen benim ne kadar iyi kalpli olduğumu biliyorsun.
Safiye'nin evet o tarafta bir iyi niyeti var, doğru. Ama e, eğer hani arkadan mikser olmazsa <laughs> Safiye'yi seviyorum yani. Ama zaman zaman bir Bülent'in gerçekten yalakalığını yapıyor yani. Allah Allah Safiyeciğim, bu sessizlik yemini de nasıl bir şey yani? Ben ilk defa duydum böyle bir şey. Sinsi Burcu'ya niye inandık da geldik biz buralara?
Bilmiyorum ama Burcu da yok ortalıkta, bizi gönderiyor bir yerlere.
Evet. E sinsi, her şeyde sinsi olduğu gibi kenarda otursun ama her şeyi karıştırsın.
Onu anlam. Ne o? Hani tıp dedim anlarım, tıp yani sessizlik bilmem ne. Allah Allah. Ay ne suratsız bir adam ayol.
Aa, nereye geldik biz ya?
Aa. Biz, aa, ne, ne sinirli birisi.
Safiye.
Dövecek sanki beni.
Evet, yani madem buraya geldiniz artık sessiz olun hanımlar.
Bay Mister merhaba.
Aa, nereye geldik biz?
Ne oluyor ya? Ya.
Sessizlik bu mu? Oh my God!
Ah, Allah Allah.
Sir! What is this?
Ya ay sen bizi mi döveceksin?
Ah! Ya bu Burcu'ya güvenilir mi ya?
Bu,
Kendisi zaten sessiz sinsi.
Burcu, biz nereye geldik?
Of Safiyeciğim, İlla ki gidelim diyorsun. Ge Aa, pardon.
Hayatım yani adam bizi dövecek.
Sorry.
Ay bir dakika.
What, what is this?
How are you? Bir dakika.
Biz sessizliğe geldik.
Excuse me. Biz nereye geldik kardeşim?
Ay Safiye. Safiye ben korktum bebeğim, biz gidelim mi?
Abi, abi yok. Nereye geldik biz dedim. Adam dayak atar gibi bir vurma bir sert. Allah'ım ya Rabbi. Böyle bir şey olamaz. Titretti ya. Yeri göğü dinlet, e, titretti. Şaşırdım kaldım. Ne yapıyoruz? Ne olduk? Bir hata mı ettik? Ne oldu dedim. Bizi dövecek ayol. Biz nereye geldik? Adamın suratına bir de adamın suratına bir bak.
Uh, sorry. Eh, eh, monsieur.
Ne?
Yes, yes.
Konuş şu İngilizcenle.
Eh, bizi bir Burcu var ya, Burcu sinsi, sinsi sessiz.
Ne diyor?
Yes, yes.
Sessizliğe yolladı bizi. Mutluluğa biz biraz böyle Bülent, Safiye falan kavga ediyoruz ya. Yani bizi düzeltirsin, bu aramızı bulursun diye siz böyle pat tak pat.
Evet. Bir dövmediğin kaldı kardeşim. Öyle yapılır mı yani?
Burcu'nun tavsiye etmiş olduğu işte hani artık e, bu kavgalar sona ersin, kişisel gelişim diye bir e, yere gönderdi bizi. Doktor mudur, neyin nesidir, neyin fesidir anlayamadık. Böyle bir anda bize susunuz gibi falan bir takım şeyler böyle öğretmeye kalktı, vurdu masalara. Ne oluyor dedik ya. Allah'ım ya Rabbim.
Bir şey ne oluyoruz yani?
Allah'ım Allah'ım.
Pat pat. Öyle yapılmaz ki. Ve şöyle yapılır, böyle bir şey yapılır. Ne oluyor? Kalk da bari döv bizi. Bir dövmediğin kaldı.
Yani şunu yapsın değil mi?
Allah Allah.
Sir.
Ay Burcu da bizi niye, nereye getirdi?
Ama dedim sana.
Buraya nereye gönderdi bizi? Hayatım bilmediğim yere.
Dedim sana bebeğim. Aa, aa.
Aha, ne oluyorsun ya?
Ne oluyor ya? Safiyeciğim yardım et bebeğim.
Aa, bir dakika, bir dakika kardeşim.
Ya.
Allah bir sus diyor kız.
Okey sus. Sus diyor galiba.
Dil bilmiyoruz, diş bilmiyoruz ama sus diyor bize, sus.
Sus diyor. E, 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 yes. Mm, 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 mm,
Hı hı. Hı hı.
mm.
Hı. Edepsizlik etme.
Sessizlik yemini dünya güzellerimize yaramış gözüküyor. Baksanıza ne kadar da güzel anlaşıyorlar.
Ne biçim bakıyor? Yürü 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 bu Burcu.
Bak çok fena. Sanki dövmediği kaldı vallahi billahi.
Aa, Burcu, Burcu'ya ben sana dedim güvenme diye.
Hadi gidelim kalk kız gidelim ben sana dedim. Ay hiç iyi gelmedi benim için. Şey psikolojim daha da çok bozuldu. Adamın suratını bir görsen. O neydi ya Rabbi?
Dünya güzellerimiz Vietnam'da maceradan maceraya akacakken bir anda bastıran yağmurun azizliğine uğrayıp otel odasında mahsur kalıyorlar.
Evet arkadaş, bendeki şans var ya, yağmur, dışarı çıkamayacağız.
Ne oldu hayatım? Ne gibi?
Olsun. Bulunduğu ortamda her türlü eğlenmesini bilen biri olarak Faik Öztürk hemen yapacak bir şeyler icat ediyor.
Niye?
Bugün Allah kağıt yapıştır diye bir oyun var.
Evet.
Türkiye'de oynanıyor. Böyle çok sevimli oyun. Üçümüz oyun oynayacağız. Biliyor musunuz oyunu?
Oynayalım.
Bilmiyorum oyunu.
Oyunu, Allah ben bir yazı yazacağım şimdi. Yapıştıracağım senin şapkanın oraya.
Tamam.
Sen de e, Safiye ile ben sen soru soracaksın, tahmin edeceğiz.
Ay inşallah muzur bir şey yapmazsın.
Okey. Evet.
Vallahi ne o ya?
Evet.
Oh my God. Allah'ım Allah'ım bu ne?
Soruyu sor.
Sor.
Sor. Sen söyle bakayım.
Sen sor. Ben sormayayım da.
Film yıldızı mı?
Hayır.
Güzel miyim?
Ee, çiroz.
Aa.
Biraz çiroz.
Ya.
Ya evet çok zayıf.
Ya.
Aynen. Ben istemem o kadar çok zayıfı.
Hmm.
Evet.
Ee, mesleği?
Biraz et.
Makine mühendisi.
Ee, ve şimdi ne yaptığını bilmiyorum.
Really?
Yani bir tane bir şey çıkarttı. Kıyısından köşesinden.
Sizin döneme ait değil.
Ne ya?
Sizin dönem değil.
Öyle mi?
Evet.
Yani
Bizim, bizim dönem yeni dönem yani.
Ya hayır değil ya.
kıyısından köşesinden falan değil.
Heh.
Yani senin gibi. Senin şeyi genci.
Nasıl bunun gibi lan?
Ne genci?
<laughs>
Sen de Safiye Muzur.
Hayır.
Ben gençliğimin zirvesindeyim.
Hayır hayatım çok genç o.
Kim genç?
Sen sor sor.
O dediğim yani.
Aa bakacağım.
Ya
Hayır bakma
Çekiyorum.
olmaz olmaz.
hayır.
Genç dedin ya.
Hayır.
Hayır kesinlikle.
Bak görürsün şimdi.
Hayır o bizim şeyimiz yani. Yani küçük daha çok küçük.
Ne küçüğüz ya?
Yani
Biz küçüğüz.
Soru sor sen soru sor ya bilmem.
öyle mi? Sen bir soru sor bakayım.
Gençliğimizin zirvesindeyiz bebeğim.
Şey yavrum benim.
Ben senin gibi torun sahibi değilim. <laughs> Evet.
Ay ne güzel, Allah'ıma çok şükürler olsun hayatım.
Ben Afrodit'im.
Torun sahibi olmak kadar güzel bir şey var mı?
Güzel bir şey yok tabii ama yani ben daha...
Kadınlar, kadınlar anadır, ister doğursun ister doğurmasın.
Tamam bebeğim ama ben daha genç kız sayılıyorum.
Ya yarışma yapıyorsunuz.
Evet.
Yarışmanın derdindeysen
Ya
Ya bir dakika.
gençler.
niye benimle dalaşıyorsun gene?
Soru sor.
Ama niye yani kalkıyorsun bunun üzerinden?
Sor sor.
Bir şey söylüyoruz, bu yarışma.
Dünyanın en güzel kadını Afrodit'i yeriyorsun, etmeyeceksin.
Ya Banu Hanım tamam o.
Muzur bu.
Banu Hanım bunu bir bulmak zorundasın sen.
Kız biz yarışmadayız, dur şimdi Yarışma bu.
Tabii niye yeriyorsun kardeşim?
Hadi Banu Hanım. Soru sor.
Evet.
Evet.
Soru sor.
Sor bakayım ne iste, nedir bu kafandaki ne?
Güzel mi?
Eh fena değil.
Çok cevap vermeye
Eh fena değil.
Ay fena değil yani.
çalışıyorsun sen ya.
E sen söyle o zaman.
O zaman bir ölçüsü var ya.
E gençmiş ya, önemli olan da o.
Evet, evet Banu Hanım. Üçüncü soruya geç.
Kıyısından köşesinden film yıldızı mı, şey mi, şarkıcı mı?
Şarkı, şarkıcı ve manken.
Bir saniye, una momento. E, Faik abicim, bu kadın tay gibi midir?
Yok.
Anlarsın sen tayda.
Eskiden tay gibiydi, şimdi tosun.
Tosun mu oldu?
Evet.
Oh my God.
Aa, hayır.
Allah'ım.
Hayır canım, ince. Çiroz.
Çiroz.
Çiroz balığı gibi.
Aman bizim Burcu Esmersoy gibiyse.
Değil.
Burcu Esmersoy.
Değil. Bir aklı gitti.
Hayır. Hayır.
Bir aklı kaldı.
Bir dakika, o şarkıcı değil, Burcu Esmersoy şarkıcı. O zaten çıktı, ben Burcu Esmersoy ne iş yaptığı belli değil kadının. Meşhur oldu, bir de bizim yanımızda gözüktü, vay be.
Banu Hanım bunu tahmin edin.
Hayatım bak o değil. O değil. Sen tahmin et.
Bir dakika ya.
Ay.
Merak ettim. Aa, Ayşe Hatun Önal.
Aa.
Efendim şimdi Banu Hanım yazacak. Ben yarışacağım. Banu Hanım ben görmeden yaz, benim alnıma yapıştır.
Tamam.
Ben
Şimdi sıra bende, bir dakika. Yazıyorum bebeğim.
eski Türkçe sekiz yazma da okunsun.
O bilmem, bilemem bebeğim.